Güneşe, kuma ve bitmeyen maceralara hazır mısınız? O zaman çantalarınızı Şarm El Şeyh'e hazırlayın. Mısır'ın Sina Yarımadası'nın güney ucunda yer alan Şarm El Şeyh, sadece bir şehir değil, aynı zamanda güzellik ve heyecan tutkunları için bir cennet. İster Ras Muhammed Ulusal Parkı'nın rengarenk balıkları arasında şnorkelle dalın, kısa duraksama, ister Naama Körfezi'nin bozulmamış plajlarında güneşlenin, burada her an adeta bir kartpostalın canlanması gibi. Fakat Şarm El Şeyh, nefes kesen deniz yaşamı ve kumsallardan çok daha fazlasını sunuyor. Baharat kokularının ve geleneksel müziğin havayı doldurduğu eski pazarda dolaştığınızı hayal edin. Ya da yıldızların altında bir çöl safarisinin heyecanını yaşayın. Güneş battığında da eğlence bitmiyor. Şehrin hareketli gece hayatı, dünya standartlarında restoranlar, canlı barlar ve hareketli gece kulüpleriyle uyanıyor. Şafaktan alacakaranlığa kadar Şarm El Şeyh, macera, rahatlama ve bir ömür boyu sürecek anılarla dolu unutulmaz bir yaz tatili vaat ediyor. Peki neden bekleyesiniz? Bu yaz, Şarm El Şeyh'in büyüsüne dalın.